Teşekkürler her şey için, sağ olun, var olun. Bundan sonra sizlerle beraberiz inşallah. Allah nasip ederse, Cenab-ı Allah izin verirse. Başkanım hoş geldin. İşte kadrolar burada. Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı gecesini gündüzüne katıyor. Bütün arkadaşlarıyla beraber Veysel Şahin, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı sizlerle beraber Tahsin Şekerci, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mehmet Aslan. İnşallah sizin oylarınız. Azam Ziya Güç, Abdullah Özüdoğru, Cemil Bilgin, Celalettin Emre Akbulut, Musa Para, Emine Öcal.
Selam olsun hepinize. Gazi Paşa'mın, Salim Bey'imin, Cumhuriyet Mahallemin, İsmet Paşa'mın değerli halkı. Selam olsun size Çandarlı'mın, Yayla Yurtu'mun, Denizköy'ümün, Bademli'min, Yahşi Bey'imin, Deliktaş'ımın, Demirtaş'ımın, Esentepe'min, Katıralan'ımın, Merdivenli'min, Uzunburun'un güzel halkı. Selam olsun size Mazılı'mın, Kıroba'mın, Kocaoba'mın, Yenice'min, Samanlık'ın, Çağla'nın, Kızılçukur'un, İslamların, Kabakumumuzun güzel insanları. Selam olsun size Gökçeağıl'ımın, Nebilerimin, Çukuralan'ımın, Kıratlımın, Salihlerimin, Bahçeli'min güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Saygılarımı sunuyorum efendim. Şeref verdiniz ve teşkilat olarak değerli katkılarınızı sundunuz. Bugün burada proje tanıtım toplantımızı yapıyoruz. Malum yerel seçimlerimiz dolayısıyla 5 yılda bir halkın huzuruna herkes projesiyle mevcut yönetimde neler yapıldı, neler yapılmadı, biz gelirsek neler yaparız, neler yapmayız, bu hususları açıklamak üzere özellikle son 10 gün kala bizim Dikili'mizdeki geleneksel bir seçim atmosferi dolayısıyla hep beraber dolaşarak halkımıza her gece her şeyimizi anlatacağız, projelerimizi, eleştirilerimizi yapacağız. Öncelikle bütün aday arkadaşlarıma, tüm partilerden ve bağımsızdan aday olan tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Güzel, demokratik, barışçıl bir seçim atmosferi olsun inşallah. Hayırlı olsun hepimizin. Ramazan tüm ülkemize hayır getirsin ve her şeyden önce Uygur Türklerine yapılan eziyetler, Gazze'de yapılan mezalim son bulsun inşallah diye bir duam olacak. Belediyeden ne bekler? Yerel seçimler adı üstünde genel olmayan seçimlerdir. Genel seçimlerde herkes kendi görüşüne uygun siyasi parti liderini ve ekibini destekler. 5 yılda bir yapılan yerel seçimlerde ise yaşadığımız yerle ilgili olarak bize en çok tatmin edecek, eksiklerimizi en çok giderebilecek, kapısını açık bulduğumuz, gönlünü açık bulduğumuz, projelerini beğendiğimiz kişileri ve ekipleri seçmek doğru olandır. Öncelikle diyoruz ki lütfen tarafsızca bir sorgulama yapın. Bu seçimde bu sayılan noktalarda en iyi projelerini gördüğünüz, kendinizi en rahat hissedebileceğiniz bir Dikili'yi yaratabilecek başkan ve ekibine güç verin diyoruz. Biz kendi adımıza en iyi ekibin ve meclisin bizde olduğunu söylüyoruz. Ve devletimizin de gücüyle, milletimizin, halkımızın da gücüyle Dikili'mizi yepyeni bir Dikili haline getirmeyi sizlere söz veriyoruz. Belediyecilik anlayışımızı size başta kendimi tanıtarak anlatmak istiyorum. Atalarımız Konya'dan Rumeli'ye göçmüş, daha sonra Lozan Anlaşması'yla Dikili'mize gelmiş, misak-ı milli sınırlarımızda yaşamına devam ettirmiş kişiler.
Burayı bilen, ekmeğimizi buradan kazanmış kimseleriz. Yıllardır hukuk camiasında avukat sıfatıyla mesleğimi icra etmekteyim. İşimiz adalete hizmettir. İnşallah Dikilimizde de gerçek adaleti getirmeyi, eşitliği, belediyecilik anlayışımızda herkese, tüm vatandaşlarımıza eşit olmayı ve kimseyi kimseden üstün tutmayacak bir adalet sistemini uygulamayı düşünüyoruz. Dikilimizi zenginleştiren tüm kültürlerin kendisine rahat hissedebilmesi ve bu itibarla özellikle kurulan derneklerimize, inanç mensuplarına saygımızı, desteğimizi sonuna kadar yerine getireceğimize birincil olarak söz veriyorum. Faaliyetlerini icra etmeleri için altyapısıyla, üst yapısıyla kendilerine alanlar yaratacağız. Bizler iş ve hizmet üretmek için varız. İnsanların kendini iyi hissetmesi için varız. Modern bir bu nedenle belediyecilik anlayışımız olacak. Bilgiye ve tecrübeye dayalı ekibimizle, belediyemiz çalışanlarımızla ve sık sık belediye çalışanlarını mevzuat ile ilgili seminerlere katarak bilgi açısından da güçlendirerek daha hızlı, daha çabuk iş üreten ve doğru bilgiyle iş üreten bir noktaya inşallah taşıyacağız. Bu itibarla özel önem verdiğimiz, öncesinde belde belediyesi ve belediye binası bulunan Ege'mizin en güzel yerlerinden birisi olan Çandarlı'mıza çok özel bir değer veriyoruz. Çandarlı'yı unutan Dikili Belediyesi artık Çandarlı halkıyla el ele olacaktır. Çandarlı'mızın bakımsız sahiline el atacağız. Bu sahil doğası el verdiği şekilde yeniden düzenlenecek. Adaburnu'ndan Çandarlı Tatil Köyü'ne doğru ve batı sahilinden Eyko'ya, Denizköy'e kadar tüm sahil şeridi ve araç yolları modern bir anlayışla düzenlenecek. Otoparklarıyla, meydanlarıyla, duş, tuvalet hizmetleriyle, mavi bayraklı ve donanımlı sahilleriyle bu alanlarımız yeniden hayat bulacak. Çandarlı'mızda etkin kültür ve sanat anlayışıyla yaz kış festivallerimiz orada da icra edilecek. Bademli'miz, Denizköy'ümüz de en güzel kıyılara sahip, Türkiye'nin Maldivleri denilen bu alanlarımız alt ve üst yapısıyla gerçek bir sahil turizm alanı haline getirilecektir. Ve Dikilimizin de Çamlık mevkiinde bir amfitiyatrosu da olan Millet Bahçesi'ni söz veriyoruz. Dikili festivalleri de, Çandarlı festivalleri de artık sokaklarda orada burada değil, amfitiyatrosu olan güzel bir millet bahçesi şeklinde düzenlenmiş Çandarlı'mızda yapılacaktır. Böylesi ortamlarda köylerimize eskiden ait olan tüm yerlerimizi köylünün, mahallesinin, mahallenin menfaati amacıyla kullanmaya söz veriyoruz. Yine köylerimizde devlete ait iken boş kalan mahalle olması nedeniyle yerlerimiz var. Mesela okul gibi veya devlete ait bazı kurumlardan kalan yapılar. Bu yapıları da yine o köy halkının kullanacağı, etkinlikler düzenleyeceği, köye faydalı olacak bir hale getirip düzenleyip muhtarlarımıza teslim edeceğiz. Etkin, bilgi dolu, eşit ve hızlı biçimde gerçekleştirecek, mahallinde çözüm üreten bir belediyecilik size sunacağız. Denetime, erişime açık bir belediye olacağız. Keyfi bir belediye değil, ilçemizde pek çok sitelerimiz var. Sitelerimizi de gezdik. Onların da pek çok sorunları var. Yol sorunları var. Kendi dönemlerinde yeşillendirdikleri, ektikleri alanlar var. Bunları dahi belediye toplayıp yine temizliğini de yapmayarak onları ve yol problemlerini çözmeyerek onları sıkıntıya sokmuş. Bizim anlayışımızda, bizim yönetimimizde zaten alt ve üst yapı sorunları diye bir şey kalmayacak. İlk yapacağımız şey Dikili'yi sular altından kurtarmak olacak. Hem biz de konuşalım istiyorum. Dikili'de altyapı, üst yapı, ısınma, su, her türlü sorun var. Çiftçilerimizin sorunları var. İş insanlarımızın sorunları var. Yaz kış Dikili'ye hareket getirecek bir belediyecilik öngörüyoruz. Eğitim sorunlarımız var, ulaşım sıkıntılarımız var. Eğitim sorunlarımızın başında yeterli okulun olmayışı var. Öncelikle Dikili'mize yeterli okullar yapılacak ve Çandarlı'mızda da köylerimizdeki bazı mahallelerimizdeki okullarımız da canlandırılacak. Ve Dikili inşallah İzmir'deki üniversitelerimizle de görüşmek suretiyle altyapısını, üst yapısını bizim rahatlıkla kendilerine vereceğimiz Yüksek okullarımız Dikilimizde de işler hale gelecek. Böylece 12 ay boyunca esnafımız kazanacak. Şöyle konuşmalar yapmış. Diyorlar ki siz ne yaptınız bugüne kadar devlet olarak Dikili'ye? Ben de şu cevabı veriyorum. Dikili'ye devletimiz en değerli hizmetleri sundu. Küçükten başlayalım. 75 yataklı devlet hastanemiz çok yakında hizmete giriyor. Bunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Bergama'ya, oraya buraya gitmek yok. Belediye olarak da sağlık ocaklarımızı sonuna kadar destekleyeceğiz. Varsa eksik yerleri gidereceğiz. Özellikle Çandarlı ve Kabakum Salihler altındaki sağlık ocağımız yaz döneminde özellikle sürekli 24 saat içinde doktoru ve hemşiresi bulunan, gezici ambulansı bulunan bir noktaya taşınacak. Devlet her şeyden önce en büyük, Avrupa'da ikinci büyük konteyner limanı olan Çandarlı Limanı'nı Dikilimiz Çandarlı'mıza yaptı. İnşallah en kısa zamanda da bitirileceğinin sözünü verdi. Düzenlemelerimizi de bu süre içinde, bu 5 yıllık süre içinde yapmak zorundayız. Dikilimiz büyüyor. En büyük proje nedir? En büyük proje ise Dikili Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sera Bölgesi. Dediler, halkçıyız dediler, halktan koptular. Sosyal belediyecilik nedir? Burada şu anda bunu görebiliyor muyuz?
Hayır.
Hangi kime burs verilmiş? Kim evinden alınıp bir sorunu halledilmiş? Kapılar kapalı. İnsanlara doğru dürüst hizmet verilmezken nerede kalmış sosyal belediyecilik? Hala aynı şeyleri tekrar eden, hepimiz arkadaşız, birbirimizi seviyoruz ama maalesef aynı şeyleri tekrar eden bir belediyecilik görüyoruz. Değerli arkadaşım, belediye başkanımız geçen dönem bu hizmet kitapçığını verdi ve dedi ki birlikte başaracağız, Mart'ın sonu bahar, söz veriyorum ve bu projeleri yapacağım. Ben tek tek inceledim ve size de bazılarını söyleyeceğim. Mesela demiş ki otopark ve ulaşım. Otopark sorununu çözeceğiz. Çözüldü mü kardeşlerim?
Ve kültür merkezi yapacağız denmiş. Belediye hizmet binası yapıldı mı kardeşlerim?
Hayır.
Kültür merkezi şöyle yapıldı. Çandarlı'mızın Emirgan Oteli satılıp oradan elde edilen parayla yapılan kültür merkezinde 400 kişilik konferans salonu dışında işlerliği olan bir şey yok. Geri kalan bütün bölüm Migros. 77 milyon buraya niye bu nedenle harcandı, bunu soruyorum. Zorlu bir, halka zorlu bir durum oluşturuyor. İnsanlar işini yapmaya geliyor, git o müdürlüğe deniyor, o müdürlük bir kilometre ötede, öbürü başka bir yerde. Böyle bir belediyecilik halkçı belediyecilik midir, sosyal belediyecilik midir? Sorarım sizlere. Limanı, balıkçı barınağı ve çekek yeri yapacağız. Böyle bir şey de yapılmadı. İnşallah bizim dönemimiz olursa, bizi seçerseniz ilk olarak biz de kamuya ait pek çok sahilimizde binamız var. Yan yana eskiden kalma çoğusu binalarımız. Biz büyük bir hükümet binası projesiyle bu dağınık, bizim de dağınık duran yan yana sahili işgal eden hükümete ait, devlete ait binalarımızı, kamu binalarımızı daha rentable, daha uygun, daha güzel bir yerde, belli bir alanda toplayacağız ve bütün bu alanları halkımıza tahsis edeceğiz. Sahilimizi güzel bir sahil uygulamasıyla güzelleştireceğiz. Ta Dikili'den Salihler altına tutun, oradan Bademli ve Çandarlı tüm kıyı bölümümüzü yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, sahil bandıyla muhteşem bir görünüme kavuşturacağız. Zaten yine büyük projelerin içinde şimdi sayıyorum, balıkçı barınağı, amatör kıyı balıkçılarının balıkçı barınağı da adeta bir yat limanı büyüklüğünde devletimiz kabul etmiştir projemizi ve sadece ek bütçeye alınma işi kalmıştır. En yakın zamanda ileride o bölümümüz, o limanımızda işlerlik kazanacak ve yapılacaktır kardeşlerim.
Sevgili vatandaşlarım, sizlere Dikili için bir gelecek sunuyoruz. Dikili'nin hak ettiği değeri alması için canla başla çalışıyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz. Cumhur İttifakı Dikili Belediye Başkan Adayı Sayın Avukat Sema Akıncı, projeleriyle Dikili'ye yeni bir vizyon ve yeni bir değer katacaktır. Dikili sahil bölgesi yeniden ele alınarak sürdürülebilir bir anlayışla tasarlandı. Mevcut liman şehrin dışına çıkartılarak şehir içi trafik rahatlatılacaktır. Sahil kesimindeki kafe ve restoranlar modern bir yapıya kavuşacaktır.
Dağınık olan kamu kurumları tek noktada halkın hizmetine sunulacaktır. Yapıya sahip çıkılacak ve güçlendirilerek korunacaktır. Dikili afetlere karşı daha dirençli hale getirilerek deprem, sel ve taşkınlara karşı şehrin altyapısı güçlendirilecektir. Bu sosyal ve kültürel tesis alanı ile gençlerimizin oturabileceği ve eğlenebileceği mekanlar haline getireceğiz. Kütüphanesiyle, kafesiyle, çalışma alanlarıyla ve nikah salonuyla gençlerimizi geleceğe hazırlayacağız. Ve şehrimiz için güzel bir meydan oluşacaktır. Sürdürülebilir tasarım anlayışla, ulaşım kararları iyi kurgulanmış, otopark sıkıntısı olmayan bir turizm, sanayi ve tarım kenti olma yolunda sizlere yaşanabilir bir gelecek sunuyoruz.
Diğer projelerimize geçelim. Pazar yeri alanları modern bir şekilde dizayn edilecek. Tabii ki bu gıda ve gıda pazarımız ve giyim pazarımız mutlaka Pazar Esnafı Derneğimizle birlikte şekillendireceğimiz şeyler olacak. Diğer noktalarda da özellikle yaz döneminde hareketi sağlamak amacıyla özellikle kadınlarımızın da el emeklerini sergileyeceği alanları mutlaka yaratacağız. Düşünülerek hazırlanacak. Bakın, Dikili mezarlığımız bir anda doldu ama belliydi dolacağı. Bu hazırlık yapılamadı. Biz büyüyen Dikili için, gelişen Dikili için, özellikle organize sanayi bölgemiz işlerlik kazandığında ve Çandarlı Limanımız da hizmete girdiğinde Dikili'miz çok büyüyecek. Yani nüfus olarak İzmir'in en büyük ilçelerinden biri haline geleceği düşüncesiyle tüm imar planlarımızı buna göre oluşturmamız gerekir diye. Sanayi sitesi esnafı Dikilimizin en değerli esnaflarındandır. Dikili'yi ayakta tutar. Fakat değer verilmiyor. Maalesef esnafımızı o mezbelelikten kurtaracağız. Esnafımızla yine bizim de desteklerimizle her türlü kendilerine yeni bir belediye alanı tahsis etmek suretiyle istekleri halinde daha modern bir sanayi sitemizi yapmayı vaat ediyoruz. Bu arada mevcut sorunları da tabii ki altyapı sorunlarını bu yapılana kadar çözeceğimizi de taahhüt ediyoruz. Rahat çalışabilmeleri için. Ama hedefimiz yeni bir sanayi sitesidir. Hedefimiz Modern bir Dikili yaratmaktır. Damar Gölü'nün geldiği hale bakın. Çöp yığını olmuş. Neden buranın, bu gölün kapatılması neden isteniyor? Yeni bir rant alanı mı açmak istiyorsunuz diyorum. Geldiğimizde ilk iş Çevre Bakanlığı'na bu konuda suç duyurusunda bulunacağız. Kadınlarımızın en çok istediğini doğalgaz. Çandarlı'ya ve Dikili'ye doğalgaz her yere ulaşacak. Üniversite denmiş, üniversitelerimizle görüşüp yüksekokul düzeyinde mutlaka Dikilimizde yüksek okulların açılmasını ve 12 ay esnafımızın para kazanmasını sağlayacağız. Balıkçı barınağımızda düzenlemeleri anlattım. Kıyı balıkçılarımızın balıkçı barınağı da mutlaka yapılacak. Balık hali, sosyal konutlar, bunların hepsi sırayla karşınıza geliyor. Fen laboratuvarımızı sunacağız. Balıkçı barınağımızı görüyorsunuz. Balıkçı barınağımızın son hali böyle olacak kardeşlerim. Desteğiyle dar gelirli kardeşlerimize hitap edecek gençlerimize, en az belli bir yıl Dikilimizde oturan genç, yeni evli evlenecek gençlerimize özellikle 500'ü Çandarlı'da, 1000'i Dikili'de olmak üzere 1500 tane sosyal konut projesine imzamızı atacağız. Ne yol olacak? Atık toplama ve arıtma tesisimiz hemen faaliyete girecek. Başkanımız geçen bir konuşmasını izledim. Diyor ki Dikilimize arıtmayı getireceğiz. Projemizi yapacağız. Gençlik merkezleri görsellerimiz. Yaşlı bakım ve huzur evi çok önemli. Dikilimizde belli yaşın üstünde insanlarımız yaşamakta. Mutlaka yaşlı bakım ve huzur evimizi de Dikilimize kazandıracağız. Alanlarımızda turistik bir kentimiz olan Dikilimizde hizmete sunulacak. Dikilimizde pek çok bu tür en tabii hizmetin bile kapıları kilitli. Çandarlı'da inanır mısınız çok komik ama bir tuvalet yok hala. Esnafımız ve gelen, Dikilimize gelen, Çandarlı'mıza gelen insanlarımız bu sorunu yaşıyor. Sanayi sitemiz esnafımız da yaşıyor. Şimdi akıllarına geldi, yapmaya başladılar. Ama biz bunu etkin bir şekilde yapacağız. Dostlarımızın durumu içler acısı. Maalesef bütün hepimizin sevdiği hayvanlarımız için, can dostlarımız için mutlaka Çandarlı ve Dikili arasında bir hazine arazisine rehabilitasyon merkezimizi yapacağız arkadaşlar. İnşallah. Düğün salonumuz ücretsiz olacak arkadaşlar ve hemen yapılacak.
Engelli kullanımına uygun mavi bayraklı plajlarımız yapılacak. Amatör spor kulüplerine yardım. Arkadaşlar, pek çok gezimizde gençlerimiz kickbox yapıyor, her türlü sporla ilgileniyorlar ama maalesef hepsinin belli bir yakınması var. Bir de kendilerine bu çalışacak bir yer verilmiyor, bir de Dikili dışına gittiklerinde bir araç temini yapılmıyormuş ve çoğusu da çok değerli Türkiye üçüncüsü olmuş çocuklar. Biz bütün sporcularımız için, bütün takımlarımız için ücretsiz olarak araç temin edeceğiz ve bütün sanatçılarımız için, sanatla uğraşan kardeşlerimiz için özel sanat evi yapacağız ki rahatlıkla bu çabalarına yardımcı olalım.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.